Suruç'ta askere taş atmasıyla gündeme gelen H D P'li milletvekili Aysel Tuğluk, yazısında üstü kapalı olarak askeri darbeyi, askeri darbeye davet etti. Ne zaman A K P'ye yönelik eleştiriler çoğaltılsa hemen öyleyse süreç bitecek mi diye soruluyor. Hayır, kesinlikle barış sürecini bitirmekten söz etmiyorum ama açıkça belirtmek gerekiyor ki A K P kesin bir şekilde partner olmaktan çıkmıştır. Zira IŞİD kartıyla sürece karşı en büyük komployu kurdu. Bu açıdan süreç konusunda devletin geleceğini düşünenler ve seküler güçler hızla sorumluluk almalıdır. Dedi.
Onu e, <clears throat> AK Parti'nin organize ettiğini düşünüyorlar. Yani IŞİD'i.
Evet.
E, bir kart gibi onu sunduğunu düşünüyorlar. Halbuki Türkiye'nin kontrol edebileceği gibi bir güç değil IŞİD. Yani El-Kaide, Taliban, Türkiye nasıl kontrol etsin onu ya? Türkiye kendini ancak kontrol edebiliyor yani. Onda bile zorlanıyor. Yani öyle bir örgütü nasıl muhafaza etsin, kontrol altına alsın? Baksana kömür ocakları bilmem her yer birbirine giriyor. Muazzam organize bir güç IŞİD. Yani Türkiye'nin yapabileceği gibi bir şey değil bu. Ve o inançta adam yok ayrıca. Yani hükümet öyle bir şeyden şiddetle çekinir. Bayağı tehlikeli. En ufak bir haber anında gidiyor. Başbakanın telefonu dinleniyor, MİT müsteşarının telefonu dinleniyor. Değil mi? Bakanın, Dışişleri Bakanı'nın olduğu, MİT müsteşarının olduğu ortam dinleniyor. Böyle bir ortamda adam IŞİD'i nasıl organize etsin? IŞİD'le Türkiye'nin hiçbir işi yok. Ee, ve IŞİD'in yönü, yöntemi şiddettir. Acımasızlık, dehşet. Türkiye böyle bir yola girmez. Türkiye çok akılcı davranıyor. Buna ait hiçbir delil yok ayrıca. Durup durup ikide bir böyle mantık ileri sürüyorlar. Çok kötü tahminler. Çok e, inandırıcılıktan uzak tahminler. Evet, dinliyorum.
Libya'da bile, Amerika bile kontrol edemedi El-Kaide'yi Adnan Bey. Siz biliyorsunuz zaten inşallah. E, normalde Ensar el-Şeria, yani Libya El-Kaide'sini Amerika silahlandırdı, güç verdi. Kaddafi rejimine karşı kullandı. Daha sonra bütün hepsi Ensar el-Şeria IŞİD'e geçti şu anda. Libya'nın bütün o bölümleri IŞİD'in elinde şu anda.
E bak.
Evet.
Bak. Amerika'nın bu saflığı ne zaman bitecek ya?
Evet. Çok saf, evet.
İnanılmaz saflar. İşte El-Kaide'yi kuruyor. Ya başına bela olacağı belli. Niye yaparsın bir adam?
Taliban'ı desteklemişti Afganistan.
Gidiyor Taliban'ı destekliyor. Belli başına bela olacağı. İşte kader içinde hareket ediyorlar. Hepsinde bir hayır olmuş oluyor.